Sayın Valim, İGEP projesini Balıkesir olarak sahiplendik. Takip ediyoruz, ödüllendiriyoruz, teşvik ediyoruz. Bugün başarmış öğrencilerimizi ödüllendireceğiz. Ben kısa bir müjde vermek istiyorum. Yeni aldık arkadaşlarla kararı. Tabii bu arkadaşlar için tabii biraz geciktik de biz de güçleniyoruz. Yani nasıl Ali Hikmet Paşa tesislerini daha yeni bitirdik. Çok büyük bir spor tesisi yaptık bütün kulüplerimiz için. Onlara bu sene sizle beraber otuz milyon lira e, ayni ve nakdi yardım çeki verdik. Şimdi üniversite sınavına girecek tüm okuyan öğrencilerimize ve ben bir daha denemek istiyorum diyenlere teşvik amacıyla üniversite sınav ücretlerini biz ödeyeceğiz.